كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu Ayasofya ile alakalı birkaç bir şey konuşacağız inşallah. Ee, malumunuz bir iki haftadır böyle bir Ayasofya muhabbeti dönüyor. Açıldı, açılacak. Hatta yani e, bunu ilk ben Erdem Özveren'in sayfasında gördüm. Halı siparişi falan verildiler. İşte üç Temmuz'da mı ne dedi açılacak öyle bir şey var ya da ilk cuma on beş Temmuz'da mı ne ya da ilk namaz her neyse o zaman da kılınacak dendi. İnşallah. Yani Ayasofya'nın açılması lazım artık çünkü niye artık ben hani açılsın açılması çok muallaktaydım yani. Hani açılsa da olur açılmaz zaten dolmayacak. Dolmadıktan sonra millete eğlence malzemesi olmuyor. Biliyorsunuz sol cenah bekliyor. Sol cenah şu anda Ayasofya tamamen karşı. Ya sırf onlara inat bile açılmasını isterim. Ne olacak abi? Ayasofya açılacak. Ya biz en son Asım'la Sultanahmet'e gittik. Bir buçuk saf dolmadı ya değil mi Asım? Bir buçuk saf ya. Ya bir buçuk saf dediğim de yarısından fazlası turist. Turist ya Sultanahmet kardeşim. Türkiye'de adam ilk ne diyor kardeşim? Turist Sultanahmet diyor. Sultanahmet diyor bak. Ama yok. Cemaat yok. Ayasofya açılacak. İlk bir, ilk, ilk bir iki hafta belki belki biraz dolar biraz. Ondan sonra tek saf, iki saf. Ondan sonra gelecek abi arkadan H D P'lisi, C H P'lisi tak tak fotoğraf alın size Ayasofya. Ben bunun için çok da istemiyordum. Malzeme vermeyelim kardeşim kimsenin ağzına. Ayasofya açılsın, kılıç hakkıdır. Fatih Sultan Mehmet'in bedduası var kardeşim. Ayasofya boş bir yer değil. Açılması lazım. Ama bugün bizim mahallemizdeki yüz kişilik mescit bile dolmuyor kardeşim. Bak Yavuz Selim'in nüfusu, Bağcılar'ın nüfusundan bahsediyorum. Bağcılar'ın nüfusu bir milyon ya. Bağcılar'ın nüfusu bir milyon. Türkiye'deki vilayetlerin yarısından daha fazla nüfusu var ya Bağcılar'ın. Ama bakıyorsun kardeşim Bağcılar'ın camileri tırışkadan nameler yani. Tırışkadan nameler kardeşim. Yok, cemaat yok. Ya bak ben bunu nerede duydum ya? Bir köyde mi? Her köyse köy beni ilgilendirmez. Köyde nüfus yok mu? Var. Köyde imam sırf gelip cami kapatılmasın diye yani o da zaten kendini düşünüyor. Yalandan böyle cemaat çağırmış. Arkadan fotoğraf çektiriyormuş abi. Cemaat var diye Diyanet'e fotoğraf yolluyormuş. Camimi kapatmayın yani benim imamlığım elimden ya da artık nereden bir kaynak mı sağlıyor? Bazı imamlar var öyle. Kimsenin bak genelleme yapmıyorum. Var. Geçen hafta da birisi söyledi bana. Yani imam diyor bir ek gelirleri var diyor. Adam diyor bir cenaze gidiyor. beş yüz oradan, yüz oradan, iki yüz oradan.
Adam bulmuş abi. Sadece namazdan namaza, namazdan namaza camiye giriyor. Köyde davet çalışması yapmaz. Emir bil maruf yapmaz. Köylü zaten akşama kadar kahvede gıybet eder. İmam efendi sabaha da bilmiyorum çıkıyor mu çıkmıyor mu camiye. Yaşlılar belki bir iki kişi gelirse çıkar. Adam ne yapıyor abi? Yalandan üç dört tane hacı abiyi dikiyor oraya. Abiler Allah rızası için şurada bir fotoğraf çektirelim. Onlar da artık bilmiyorum ne, ne niyetle duruyor orada. Tak fotoğraf çekiyor, gönderiyor. Boş. Ayasofya açacak mı olacak abi? Gavurlara malzeme. Ben açık açık konuşuyorum kardeşim. Bak açılmasın demiyorum, açılsın. Ama Allah rızası için doldurmamız lazım. Ayasofya'dan geçin. Biz mahalledeki camimizi dolduramıyoruz ama ne yapacağız yani? Doldurmamız lazım. Bakın orası bize Fatih'in emaneti kardeşim. yirmi bir yaşında çağ açıp çağ kapatan bir Allah dostudur. Evliyaullah'tır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam övdüğü bir zattır ya. Ya burada Peygamber Efendimiz kimi övmüş? Hanginiz ben bir hadiste amel ettim de bak Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam övgüsüne nail oldum. Var mı böyle bir Allah dostu burada? Yok. Memlekette yok şu anda. Ama Fatih yirmi bir yaşında fethediyor, müzeye çeviriyor. Geliyor zındıklar müze şey e, camiye çeviriyor. Geliyor zındıklar müzeye çeviriyor. Kaç senedir müze statüsünde. Bak müze statüsünde. Yani içeri giriyorsun sırf iskele var. Ha diyorsun burada çalışma var. Ama seksen senedir iskele inmiyor aşağı. seksen senedir bitmeyen bir tadilat var Ayasofya'da. Niye? Açılmasın kardeşim. Yunan oradan bağırıyor. Bak Yunan oradan bağırıyor. Ayasofya açılırsa Türkiye'ye işte bilmem ne yaparız. Ulan bağcıları salsak üstünüze. Bağcıları paket eder. Döner bıçağıyla kovalarlar yani burada. Allah Allah. Bakıyorsun abi. Ben biraz da yaparım yani. Bak bu siyaset değil. Bugün İstanbul'un belediye başkanına soruyorlar. Ayasofya açılsın mı açılmasın mı diyorlar. Adam evet ya da hayır diyecek. Evet ya da hayır. Bu kadar. Bak. Ayasofya açılsın mı açılmasın mı? Çok basit bir cevap var. Evet ya da hayır. Abi döndü dolaştı kıvırdı sağa çevirdi sola çevirdi işte ya konumuz bu mu gündemimiz bu mu o mu bu mu dedi. Tak konuyu kapattı. Ne oldu abi? Bitti. Bu Ayasofya birilerine dokunuyor. Bak, İslam karşıtlarına dokunuyor kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Ben burada siyaset yapmıyorum. Bugün Ayasofya'nın açılmasına kim karşıysa abi o İslam karşıtı. Ya bir caminin açılmasına bir insan nasıl karşı gelebilir ya? Cami bu kardeşim, cami. Ayasofya camisi. Bak o Yeni Zelanda'da biliyorsunuz bir tane zındık şerefsiz elli iki tane Müslümanı şehit etti. Şehit etti. Allah'ın izniyle şehit oldular. Ne dedi? Ya adam bak Yeni Zelanda neresi? Buradan uçakla belki iki gün, üç gün ne her neyse yani uçakla düşün. Kaç tane aktarma yapıyorsun? Adam oradan tüfeğine mi yazmıştı? Ayasofya'ya geleceğim. Not mu yazmıştı? Bir kağıda yazmıştı. İşte Ayasofya'ya haç dikeceğim diyor. Bir buçuk metre boyu var. Neyse ağzıma laf geldi söylemeyeyim yine tuttum kendimi. Süpürge sapı diyeyim bari. Yani bu kadar boyu var. Süpürge sapı gibi boyu var. Oradan tehdit ediyor ama bak. Binlerce kilometreden diyor ki Ayasofya'ya geleceğim diyor. Haç dikeceğim diyor Ayasofya'ya. O hacı alırlar. Ananı sen onu yani.
Ama mevzu ne işte? Biz zayıfız. Biz gevşeyiz abi. Adam oradan bize atar yapıyor. Bak biz ne yaptık biliyor musunuz? Bu Ayasofya'yla alakalı bu bücür var ya, işte dedi ya işte geleceğim haç dikeceğim falan filan, her neyse abi. Biz de dedik ki ulan sen haç mı dikersin kardeşim? Ben Asım, bizim Mehmet vardı, bir de iş yerinden bir arkadaş Taşkın diye. Dedim biz bu pazar günü dedim bir Ayasofya'ya gidelim. Bir dedim biraz Müslüman görsünler. Hep turist zaten, çıplak bacak, baldırı çıplak oraya gidiyor yani. Dedim bir gidelim yani, ne yapalım. Sabah namazını Sultanahmet'te kıldık işte. Biraz böyle dedim dolaşalım. Sıraya da girdik. Sırada bekliyoruz. Saat dokuz olsa da işte Ayasofya'ya girsek sıranın zaten çoğu turist. Neyse dedik ki yani biz Ayasofya'ya girelim ki kardeşim hissettirelim. Cübbe, sarık, tam teşkilat. Girdik elhamdülillah. Dedik biraz sarıklı cübbeli görsün içerisi yani, anladın mı? Sadece turist görmesin içerisi. Neyse abi içeri girdik. İçeri girer girmez karşıdan baktım bir, bir tanesi beni kesmeye başladı. Ben böyle bir işkillendim. Bizim tek maksadımız vardı kardeşim. Oradan bir tane bacaksız oradan burayı tehdit ediyor. Ayasofya'ya geleceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Biz dedik biraz dedik hani kendimizi bir gösterelim yani. Ne dedik? Hem dedik orada şehit olan kardeşler için Ayasofya'nın içinde bir dua yaparız dedik, anladın mı? Bir dua yaparız yani, hiçbir şey değil, bir dua yaparız. Ne var bunda kardeşim? Niyet bu. Niyetimiz bu. Başka yok orada yok propaganda yok işte Ayasofya şöyle eylem yapmayacağız. Ayşe benim öyle işim yok. Hayatta işim olmaz. En sevmediğim şey provokasyondur kardeşim. Müslümana yakışmaz. Neyse abi içeri girdik biz Ayasofya'dan içeri. Baktım adamlar bizi kesmeye başladı. Ben işkillendim. Asım dedim bunlar dedim kesin sivil polis. Neyse abi biz mihraba doğru ilerliyoruz. Baktım güvenlikler falan böyle ufak ufak çoğalmaya başladı. Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Ben de ama ayar olmaya başladım kardeşim yani. Adamlar bizi kesiyor. Özellikle beni kesiyorlar. Sarık cübbe falan var ya böyle. Tam teşkilat. Abi neyse mihrabın önüne geldik. Asım dedim şöyle bir iki tane hani fotoğraf çek dedim hatıra kalsın falan. Abi biz mihraba yaklaştıkça etrafımıza böyle çember almaya başladılar artık. Ha ben de neyse dedim, devam dedim. Bir sıkıntı yok dedim neyse. Bizim gruptaki arkadaşlar dedi ki bize de hani böyle böyle Ayasofya'ya gideceğiz işte. Onlar dedi işte hocam dua et falan bize de işte dua et. Herkesin dua et. Tamam dedim arkadaşlar. Ben o sıra bunları görünce işkillendim. Hemen gruba hemen ses attım. Dedim arkadaşlar. Dedim bak etrafımızı polisler sardı. Şaka gibi yani bak. İstanbul'da Ayasofya'da takkeli, cübbeli Ayasofya diyorsun etrafını polisler sarıyor. Ama çaktırmıyorlar. Hiç çaktırmıyorlar. Yani kabak gibiler ama hiç çaktırmıyorlar yani. Bizim polis öyle. <laughs> Aynasızlar. Neyse. Biz dedik Asım dedim şöyle bir turlayalım bakalım. Ne olacak? Merak ediyorum. Bu polisler bize ne yapacak? Ama bildiğin etrafımız sarılı yani. Hani eller yukarı, donlar aşağı <laughs> diyecekler. Az kaldı yani bekliyorum. Neyse abi arkadan doğru dolaşıyoruz. Biz dolaşınca arkamızdan böyle bir kalabalık geliyor. Dedim Asım yukarı çıkalım. İki kişi daha var yanımızda. Başrol kahramanlarından biri Asım olduğu için Asım diyorum yani sürekli. Neyse biz yukarı çıktık. Ama ben fitil oldum kardeşim. Ya arkadaş ben gelmişim Ayasofya'ya. Sağa sola bakarak geziyorum. Sen beni niye takip ediyorsun? Sen beni niye taciz ediyorsun? Ya sen bir de polissin, Türk polissin. Ben de Türk'üm kardeşim elhamdülillah. Müslümanız.
Abi dolaştık dedik ikinci kata çıkalım. Abi ikinci kata çıktık. Böyle dolaşıyoruz. Bakıyoruz sağa sola. Biz dedik hani müsait bir yer bulalım. Dua yapalım yani inşallah. Hani sonuçta Müslüman kardeşlerimiz orada şehit olmuş. Biz de onları yad etmek için hem de bir farkındalık olsun. Sadece kısa bir dua yapacağız. Hani ruhlarına hediye yollayacağız. Neyse abi. Üst katta sadece biz varız. Yani sabah direkt dokuzda gittiğimiz için fazla kalabalık değil. Biz varız. Bir baktım abi kıyılardan köşelerden güvenlikler falan gözükmeye başladı. İyice tamam böyle şey aldılar bizim markacı. Ben de abi ne yaptım biliyor musun abi? Yalandan böyle telefonla Allah affetsin. Bunu çünkü denemem lazım. Bir şey denemem lazım çünkü. Aldım elime telefonu. Kardeşim ne yapıyorsun, iyi misin? İyi, sen ne yapıyorsun? Böyle konuşuyorum. Konuşuyormuş gibi yapıyorum. Ya dedim kardeşim Ayasofya'ya geldik dedim. Bu ne ya dedim. Terörist muamelesi yapıyorlar kardeşim dedim. Ya. Etrafımız dedim güvenlikler sarmış. Polislerin adını vermiyorum. Polislerin adını ben polis demiyorum. Çünkü sivil olduklarını anladık. O kadar da saf değiliz yani. Bağcak çocuğuyuz yani. Az çok sivili anlıyoruz yani. Ben diyorum ki güvenlikler etrafımız sar diyorum. Bu ne kardeşim dedim ya dedim. Terörist muamelesi yapıyorlar kardeşim dedim. El alemin dedim gavur dedim Ayasofya'nın içinde geziyor dedim. Bize dedim burada dedim etrafımız polis. Ben de, ama sinirlendim kardeşim. Azıcık da sinirli adam biliyorsunuz. Abi ben böyle yaparken bir tane memur yaptı polis. Al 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 bunları. <laughs> Abi etrafımızı bir sardılar memurlar. Bak. on beş on beş kişi var mıydı Asım?
Daha fazla. Güvenlik.
Güvenlikler, siviller abi etrafımızı bir sardılar mı? Siz ne ayaksınız, burada ne işiniz var, provokasyon yapıyorsunuz. Lan ne oluyor dedim. Ne alakası var dedim kardeşim, ben dedim buraya ziyarete geldim. Siz dedim ne ayak, siz dedim neyin peşindesiniz ya? Ben dedim Ayasofya'da gezemeyeceğim mi kardeşim dedim ya. Ben abi bak kimse kusura ben çekinmem abi. Kimse kusura bakmasın. Polismiş, amirmiş. Haklıyım ben kardeşim, benim neyim var orada? Hayır beni gören de Ayasofya'ya girmişim, kılıç çekmişim, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hakikaten ya beni gören de sanki böyle provokasyon. Ya Allah, Bismillah, Allah. Vallahi sanki hiçbir şey yapmadım bak. Yürüyorum sadece ya. Mihrapta fotoğraf çekildim, öyle tur atıyoruz. Abi etrafımı sardılar mı? Ne işiniz var burada? Arkadaş dedim geldik buraya dedim duamızı yapacağız. Git duanı başka yerde yap. Ya dedim nasıl nerede başka yerde yap? Sen dedim benim yanlışımı gördün mü? Yok. Dedim burada bir yanlış bir hareket yaptın mı? Yok. Sen dedim neyin peşindesin dedim ya. Polise diyorum yani artık sinirlendim. İşte biz de sabah namazımızı kıldık, biz de duamızı ettik, gidin camide duanızı edin, burada bir şey yapmayın, provokasyon yapıyorsunuz. Adam bana ne dedi biliyor musun polis? Sen dedi teröristsin dedi. Aynen bana sen teröristsin dedi biliyor musun? Dedim senin derdin dedim terörist, senin derdin sakal dedim. Sen dedim sakal düşmanısın dedim. Aynen böyle. Sen dedim sakal düşmanı, sen dedim din düşmanısın dedim polise. Ulan ben bunu Allah polis bir derlendi mi? Dedi al bunu beni götür. Alın dedi bunu götürün emniyete. Alın dedi bunu tutun götürün emniyete. Aynen böyle çıldırdı. Delir ama nasıl delirdi? Üstüme geliyor, saldırıyor üstüme. Bizim arkadaşlar falan araya girdi yani. Adam yani polis üstüme saldırıyor. Ya adama bak sen terörist, sen dedim, ne hakla bana teröristsin diyorsun ya. Ben dedim gelmişim buraya dedim. Ayasofya'yı ziyaret ediyorum. Burada dedim bir şey de yaptım yok. Öyle dedim gezip dolaşıyorum. İki tane dedim, fotoğraf çektim dedim.
Bir dedim duamı yapacaktım. Git başka yerde yap diyor duanı. Sen diyor teröristsin. Tuttular ya, polisler beni tuttu götürecekler. Kafamı alıp beni nezarete atacaklar. Vallahi umurumda değil. Ya yapacakları şey en fazla şu. Bir gün içeride tutacaklar kardeşim. Bir gün. Ben de ne derim? Elhamdülillah Allah için bir gün içeride yattık. Ya da atsınlar hapse. Hiç umurumda değil ya. Ben oraya giriyorum kardeşim. Ayas işte dedim ya mevzuyu bağlamıyor. Yeni Zelanda'daki gavur burada Ayasofya için geleceğim, uçacağım, kaçacağım diyor. Lan biz de Müslümanız. Ayasofya'ya gelmişiz burada. Yok. Neyse araya gider orada işte güvenlikler içinde bir iki tane iyi sivil vardı. Ya arkadaşım ben onuyum. Ya kardeşim sen dedim benim yamamı gördün mü? O da yani o herhalde bana al bunu al diyen herhalde amir galiba. Ondan herhalde tırsıyor, bir şey de diyemiyor. Böyle hafiften kafa sallıyor. Hani sen bir şey yapmadın gibilerinden. Abi kıyamet koptu, ortalık karıştı. Adam ka- bana kafayı takmış kardeşim. Bizim arkadaşlar böyle hani yapmayın etmeyin biz bir şey yapmadık gibilerinden muhabbet yapınca çıkın gidin dedi buradan. Ben de niye çıkayım kardeşim? Ben adam Ayasofya'dan kovuyor ya. Ya dedim bak provokasyon yapsam gam yemeyeceğim kardeşim. Beni Ayasofya'dan kovmaya başladı. Dedim çıkmıyorum kardeşim ya. Dedim yürüyün dedim arkadaşlar dolaşacağız. Abi Ayasofya'nın içinde dolaşıyoruz. Arkamızda şey yok. Cumhurbaşkanı'nın korumasından daha fazla. Ekip var yani. Neredeyse motorla arkamızdan gelecekler. Sinyal falan yakacaklar. Hakikaten bak. Dedim herhalde en son bizi buradan şeyle uğurlayacak. Konvoyla uğurlayacaklar yani. Yok gitmiyorlar. Arkadaş sinirimiz bozuldu yani. Delireceğim vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yok arkadaşlar çıkmıyorlar. Abi üst katı dedim iyice inadına dolaşıyorum artık. Bak, inat ettim dolaşıyorum yani. Hatta orada bir tane turist abla dedi. Abla dedim fotoğrafımı çek. Bir tane Japon muydu o? Çinli miydi?
Japon mu?
Japon abla. Japon abla dedim ki biz böyle dizildik dört tane Dalton kardeşler gibi. Japon abla da fotoğrafımı çekiyor. Allah razı olsun. Allah ona da hidayet versin. Amin. İnşallah Müslüman olur. Bir tane Türk'le de evlensin inşallah. Yani ne yapalım yani. Allah razı olsun yani. Ama inat yani. Sırf polislere inat. Ya şu anda ben böyle konuşuyorum. Beni devlet karşı falan zannetmesinler ya. Elhamdülillah biz devletçiyiz. Ama kardeşim biz orada yanlış bir iş yapmadık. Oradaki polis memuru ha ona kalsa şu diyecek. Ya işte ortalık karışık. İşte provokasyoncular var. Ya işte adam diyor ki adam diyor Ayasofya'ya giriyor. İşte bas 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 bağırıyor. İşte ya Allah bismillah işte Ayasofya bizimdir bizim kalacak gibi şey. Ya diyorum ben öyle bir şey yaptım mı kardeşim? Yok. Yani ağzımdan bir şey çıkmamış. Abi döndük dolaştık döndük dolaştık peşimizi bırakmıyorum. Abi alt kata indim. Mihrabın oraya tekrar gittik. Aslında dedim yine fotoğraf çektim. İnadına fotoğraf çekiyorum. <laughs> Hafıza doldu yani anladın mı? Gitmiyorum lan gitmiyorum arkadaş. Senin babanın malı mı? Gitmiyorum. Ben kafaya taktım. Ya turistler de bize kilitlendi bu sefer. Etrafımızda polis koruma olursa adamlar da bizi önemli bir adam zannedecek ha. Türkiye'nin alimi şeyhi gelmiş zannedecek. Hüseyin Efendi Hazretleri gelmiş, polisler onu korumaya alıyor şu an tabii. Öyle zannedecekler. Turistler de bizi fotoğraf çekiyor. Öyle millet bizi çekiyor yani.
Canlı yayın açan Türk vardı hocam işte.
He. Adamlar canlı yayın açıyor. Şu anda Ayasofya'da Türkiye'nin şeyhi gelmiş. Ayasofya'yı ziyaret edecek. Her neyse.
Dedim, dedim arkadaşlar biz dedim gidelim. Bunlara dedim uyumayalım. Uyumayalım çünkü uyusak yani iş nezarette bitecek. Kavga edeceğim kardeşim, ben niye haklıyım? Polis olsa kavga ederim. Niye kavga etmeyeyim? Polisse polis. Ben orada yönetmeliğe aykırı bir şey yapmamışım. İsyan çıkarmamışım. Dört tane Müslüman adam gelmiş orada. Ha ne diyor bana biliyor musun abi? Polis diyor ki ben diyor seni sıradan beri takip ediyorum. Arkandayım diyor. Her konuştuğunu duydum. Ne yapayım lan konuştuğunu duydum. Arkadaş sanki ben orada şey konuştum arkadaşlar, içeri sen sağa bomba atıyorsun, sen sola bomba atıyorsun. <laughs> Asın bazukayı sal. Sanki böyle bir şey konuştum da sırada diyor deminden beri sizi takip ediyorum diyor.
Sırada çakmak istediydim ben hocam. Başka biz konuşmadık ki.
O muydu lan o yoksa?
Oydu, kesin oydu.
Ha, Asım da polisten çakmak istiyor. <laughs> Abi dinamite tutuşturuyor. <laughs> Abi neyse dedim arkadaşlar çıkalım. Ayasofya'nın bak camiden çıktık. Bahçeden çıktık. Öbür tarafa geçtik. Adamlar hala arkamızdan bakıyor. Dedim oradan Topkapı Sarayı'na gidelim. Topkapı Sarayı'na böyle arkamıza baka baka gidiyoruz. Arkadan polis geliyor mu diye. Yani işte. İşlere bak. Ayasofya yalnız. Ayasofya Müslümansız. Bak görüyor musun? Ayasofya herhalde giren bir sakallı cübbeli bendim galiba. Hakikaten öyle. Herhalde galiba bir bendim. Beni görünce de dediler bunlar herhalde IŞİD'ci herhalde. Öyle zannettiler galiba. Çünkü bana adam, ben polis açık açık sen teröristsin dedi yani. Daha ne diyeyim yani. Allah selamet versin.